bilimUP Biyografi serisi severler, bu bölümümüzde sizlere popüler bilim dünyasının önemli bir figürü olan Louis Pasteur'dan bahsedeceğiz. Louis Pasteur yirmi yedi Aralık bin sekiz yüz yirmi iki tarihinde Fransa'nın Dole şehrinde doğdu. Babası deri işçisi olarak çalışıyordu ve Napolyon ordusunda üstün cesaretiyle ödül alan bir astsubaydı. Annesi ise bir ev hanımıydı. Pasteur lise yıllarına kadar ortalama bir öğrenciyken lise yıllarında bilimsel konulara olan ilgisi giderek arttı. bin sekiz yüz kırk iki yılında Besançon College Royal de France'de fizik, matematik ve Latin alanlarında onur derecesiyle lisans derecesini tamamladı. Daha sonra Paris'e fizik ve kimya okumak için gitti ve kimyager Antoine Ballard'ın asistanı oldu. Ballard'la çalışırken Louis, kristallerin fiziksel geometrisine ilgi duymaya başladı. İki asit üzerine çalışmalar gerçekleştirdi. Tartarik asit ve paratartarik asit. Bu iki asit aynı kimyasal bileşime sahipti. Ancak mikroskop altında kristaller görüntülendiğinde farklı görünüyorlardı. Kimyasal olarak aynı olan maddeler nasıl farklı görünebilirdi ki? Louis bu iki asidin çözeltiye konulduğunda polarize ışığı farklı şekillerde döndürdüğünü keşfetti. Daha sonra mikroskobunu ve diseksiyon iğnesini kullanarak iki asidin kristallerini özenle ayırdı. İki tür kristalin birbirine aynalı görüntüleri olduğunu keşfetti. Bu kimyasal bileşiklerin ayrışabilme özelliğine sahip olduğuna dair ilk kanıttı. Bu çalışmadaki tezi bin sekiz yüz kırk yedi yılında fizik ve kimya alanlarında çift doktora derecesi almasını sağladı. bin sekiz yüz elli dörtte Lille Üniversitesi'nde bir pozisyon kabul etti. Bir esnaf pancar suyundan yapılan sirkenin bozulmasının nedenini Pasteur'dan öğrenmek istedi. Pasteur mikroskop altında sağlıklı ve bozulmuş sirkeyi inceledi. Sonuç olarak sağlıklı sirke üreten fıçıların sağlıklı maya içerdiğini, bozulmuş ürünlerin ise zararlı mikroplar içerdiğini belirledi. Yaptığı deneyler sonucunda mikropların belirli bir ısıda hızla soğutulduğunda öldürülebileceğini keşfetti. Bu yöntemse gıdaların güvenli bir şekilde saklanmasını sağladı ve pastörizasyon olarak adlandırıldı. bin sekiz yüz altmışlarda birçok bilim insanı mikrobiyal yaşamın havadan üretildiğine inanıyordu. Ancak Pasteur bu düşünceye katılmıyor, mikropların belirli kimyasal bileşikler üzerine düştüğünde üreyebileceğini düşünüyordu. Havadaki tozun mikrobiyal bulaşmayı taşıyabildiğini göstermek için steril besin çözeltilerini içeren kapları farklı yerlere taşıdı ve bir süre havaya maruz bıraktı. Daha düşük rakımlardaki tozlu havayla maruz kalan kapların daha yükseklere maruz kalanlara kıyasla daha fazla mikropla kontamine olduğu belirlendi. bin sekiz yüz seksen ikide Pasteur kuduz hastalığına odaklandı. Bu hastalıksa bir hayvanın vücut sıvılarıyla temas sonucunda bulaşır ve genellikle ölümcüldür. Pasteur kuduzlu hayvanların tükürüğünü ve dokularını inceledi ancak hastalığı oluşturan mikroorganizmayı bulamadı. Bugün biliyoruz ki bu mikroorganizma Pasteur'ün mikroskobuyla görüntülenemeyecek kadar küçük bir virüstü. Yaptığı deneyler sonucunda hastalık oluşturan etken ajanının omurilik ve beyinde yoğunlaşması gerektiğini keşfetti. Pasteur hastalığın zayıflatılmış bir formunun Aşı olarak kullanılabileceğine inanıyordu. Asistanının enfekte dokuyu kurtarmak için özel bir şişe icat etmesi bu problemi çözdü. Pasteur enfekte malzemeyi ne kadar uzun süre kurutursa kuduz oluşturma olasılığının o kadar az olduğunu da buldu. Sonunda Pasteur hayvanların kuduz hastalığına yakalanmasını önleyen bir aşı protokolü geliştirdi. on iki günlük bir süre boyunca giderek daha güçlü kuduz enjeksiyonlarına tabi tutulan köpekler hastalığa direnç gösterdi. Pasteur tedavisini insanlar üzerinde denemek istemiyordu ancak altı Temmuz bin sekiz yüz seksen beşte bir kuduz köpeği tarafından ısırılan dokuz yaşındaki Joseph Meister bu durumu değiştirdi. Çocuğun kuduz olacağı ve öleceği kesindi. Pasteur aşısını çocuk üzerinde denemeye karar verdi ve sonuç başarılı oldu. Joseph Meister tamamen iyileşti. Pasteur'ün bilime ve insanlığa yaptığı bu önemli katkılar Fransız Tıp Enstitüsü'nde bir üye olarak adlandırılmasına ve Paris'teki Pasteur Enstitüsü'nün kurulması için Fransız hükümeti tarafından fon verilmesini sağladı. Pasteur burada araştırmalarına devam etti ve bilim dekanı olarak hizmet verdi. Ama ne yazık ki yirmi sekiz Eylül bin sekiz yüz doksan beşte Pasteur inme sonucunda hayatını kaybetti. Ancak bıraktığı miras ve bilimsel katkıları hala tüm dünyada hatırlanmaktadır.